Sana börek yaptım. Isıtıp ye.
Ya nereden de bildin var ya kızım sana. Kızım sana helal olsun ya. Nereden bildin? Nasıl da canım istemiş ha. Hiç vallahi ısıtamam. Direkt böyle başlıyorum. Mişo, bana koş demli bir çay kap aslanım.
Tamam usta.
İyi günler.
Hoş geldiniz.
Yumurta alacaktım.
Tabii hemen vereyim. Kaç tane?
10 tane. Ay. Kırıldı.
Evet kırıldı.
Kırılmışın parasını ödemem.
Ödeme mi? Ne ödemesi? Ödeme mi var? Hangi kuruma? Faiz falan biriktirmeyin ha. Kredi falan çekecekseniz onların da faizlerine dikkat edin ha. Abla bak çok kritik bunlara ona göre. Ya bu ödemeler ödemeler insanın aklını başından alır yani abla.
Tamam usta, ben koyarım sana.
Ha, sen koy hadi bakalım.
Kaç yumurtaydı?
10.
Usta sen istersen biraz. Üf, yine gitmiş ya. Ben kaç tane koymuştum? 7. 8.
Fazla veriyorsunuz.
Bir şey hoş abi acı kahve yaptır getir böyle olmayacak.
Tamam usta.
Sevgilim? Nasıl geçti dün gece?
Uykusuz, yorgun.
Kıyamam sana ya. İyi bari bu akşam erkenden yatarsın, bir güzel uyursun, dinlenirsin.
Nerede? Bu akşam da çıkıyorum taksiye. Yani borcu ödeyene kadar artık sıkacağız dişimizi, ne yapalım?
Yok artık Şevkat. Ne kadar dayanabilirsin ki uyumadan böyle yaşayamazsın bak.
Öyle deme. Bu şekilde yaşayan binlerce insan var.
Şaka mı yapıyorsun? Şevkat? Canım.
32 bastırttım.
Ha bayağı gözün açık falan.
Yo lastiği.
Ha.
Ha. Mesela doktor. Ha doktorun nispeten tabii daha...
Ver ver. Şunu içsene sen. Kahve alayım ben.
Şevkat?
Heh.
Heh, kapatıyor muydun sen de? Biz de çıkıyorduk. Hadi beraber gidelim eve.
Olur. Ben de oradan taksiye çıkarım.
Tamam.
Hayırdır ya? Niye surat asıyorsun yakışıklı? Ben eve gelmiyorum diye mi? Bak bugün erken biterse söz geleceğim.
Yok ya, sen yine işini yap da erken gelmeye çalış. Konuşmamız gereken birkaç konu var çünkü.
Hayırdır?
Ya okulda birkaç tane çocuk bana şekil şukul yapıyor da. Ama onlar daha benim gerçek kimliğimi bilmiyorlar. Emrecan Yerimdar'ı tam tanımıyor onlar daha. O yüzden taktik falan lazım bana.
Emrecan ne diyorsun? Şiddet çözüm değildir değil mi?
Ya tamam şimdi ne yapayım yani? Kafamdan aşağı kocaman bir yangın tüpü boşalttılar. E ben ne yaptım, bir şey yapmadım. Üstüne bir de haraç istiyorlar benden. Nasıl tepkisiz kalayım ben buna?
Doğru. Tepkisiz kalınmaz. Buna bir karşılık vermek gerekiyor.
O zaman ben yarın gelip senin öğretmenlerinle konuşayım olur mu?
Yok ya, olmaz öyle şey Esin abla. Sen benim karizmamı mı çizdireceksin? Sığmaz bu delikanlılığa. Biz hallederiz Şevkat'le, değil mi?
Al, al işte. Beğendin mi yaptığını?
Ben ne yaptım ya?
Önemli olan şu anda yaptığın değil, yapmadığın. Kavga kötü bir şey, şiddet hiçbir şey çözmez desene çocuğa.
Ama bazen de kavgadan başka çare kalmıyor yani. Yalan mı söyleyeyim çocuğa şimdi?
Evet haklısın. Ama şimdi benim yüzümden kavga etmeyin.
Şimdi Emrecan, bak Esin ablan doğru söylüyor. Yani senin bu durumunu kavga değil, akıl çözer. Ha şimdi sen gitsen bu çocuğu dövsen ne olacak? Anlayacak mı? Anlamayacak. Yarın öbür gün daha kalabalık gelecekler, mevzu büyüyecek.
E sonra ne olacak?
Hatasını göstermenin bir yolunu bulacaksın aslan. Ders böyle verilir.
Ayrıca bence öğretmenlerine söyle bu olayı. Yani tekrar yapmasınlar bunu.
Tamam tamam, bir yarın olsun da bakacağım çaresine.
Ey, hadi çıkak o zaman, ben de taksiye geç kalıyorum hadi.
Ya çok özlüyorum seni. Hiç yüzünü göremiyorum Şevkat.
Ben de seni özledim yavrum. Ama bunlar hep daha sık birlikte olabilmemiz için. Yani bunu mecburi hizmet gibi düşün. Yakında senin yanına aldıracağım tayinimi.
Bari bu akşam gitmesen. Çok yorgunsun ya. Şu gözlerinin haline bak.
Ne varmış gözlerimde ya?
Ballı ballı bakıyorsun. Açamıyorsun doğru düzgün.
Ballı ballı mı bakıyor? O nasıl oluyormuş öyle ya, ballı ballı bakma?
Annem uykum gelince bana hep öyle derdi.
He. O demek ki sana baktığımdan öyle oluyordur.
Şevkat, ne haber ya? Yenge Hanım. Merhaba efendim.
Merhaba.
Ne oluyor ya? Ben uygunsuz bir zamanda mı geldim ya? Ha? Ha. Ya anahtarı getirdim yani, anahtar getirdim ben sana. Oğlum nasıl patronluk anlamadım. Ben bir patronum, sen mi patronsun? Sen işçisin lan. Anahtarı ben getiriyorum sana.
Allah razı olsun kardeş.
Çay içelim bir. Yenge.
Hadi iyi akşamlar.
Sana da kolay gelsin. Bak dikkat et kendine, tamam mı?
Ha çay mı içeceğiz? Ne oluyor ya? Şevkat şimdi amortisörleri bozmuşsun oğlum ya. He? Oğlum arabayı verdik, perte getirmişsin ya. Ne yapıyorsun ya? Nereye gidiyorsun?
Saçlar da nartallo gibi olmuş ha. Çok şekil olmuş.
Eyvallah kardeşim, eyvallah. Natallı. Fena topçu değil yenge. Fena değil yani. Para var mı? Cebinde var mı? Para var mı? Para var mı? Şurada bak. Para var mı? Araba geliyor, çabuk araba geliyor. Çabuk, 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 çabuk. Kaç, kaç, kaç.
Ay! Kaçma lan! Kardeş iyi misin? Ha? Var mı bir şeyin? Kırık çıkık var mı? Bıçak falan yemedin değil mi? Tamam. Gel geç.
Allah razı olsun senden. Hızır gibi yetiştim vallahi. Sen olmasaydın öldüreceklerdi beni.
Ya neyse kardeş. Sen iyi misin? Bir hastaneye falan götüreyim mi seni?
Yok yok iyiyim.
Ya peki dertleri neymiş bu adamların?
Cüzdanımı istediler. Vermeyince zorla almaya kalktılar. Zaten evi zor geçindiriyorum. 3 kuruş maaşım var. Onu da mı kaptırayım?
Ya kaptır kardeş. Canından değerli mi ya? Vallahi korusun bu adamlar sana bir şey yapsa şimdi senin karına, çoluğuna, çocuğuna kim bakacak?
Yok zaten gitti para.
Nasıl yani? Dur hemen geri dönek o zaman ya.
Yok yok dönmeyelim. Zaten 200 liraydı be abi. Ama insanın kanına dokunuyor işte. Fakat ben senin paranı veremeyeceğim.
Ya boş ver canın sağ olsun. Senden para isteyen mi var?
Öyle değil. Bugün veremeyeceğim. Ama daha sonra mutlaka ödeyeceğim. Sen adresini ver bana.
Ya tamam takma kafana bunları sen.
İşe de geç kaldım.
Ha sen de gececisin ha.
Güvenlikçiyim ben. Ha, şu sağda inebilirim.
Tamam kardeş. Buyur kardeş.
Sağ olasın.
Ha dur dur bir dakika dur.
10, 20, 30, 40, 60, 80. Kardeş bak burada 80 lira para var. Sen şu 40 lirayı al.
Abi ben alamam o parayı.
Kardeş, kardeş şunu al. Bak sen de aile geçindiriyorsun.
Abi
Çoluğuna Ya kardeş al şunu. Çoluğuna çocuğuna bir ekmek götür, süt götür. Tamam eli boş gidilmez eve. Al şunu hadi gözünü seveyim.
sağ ol abi. Allah razı olsun.
Sen de sağ ol. Hadi hayırlı işler.
Sağ olasın.
Çayları tazeleyeyim mi beyler? Lütfen.
Şevkat. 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 Birkaç tane yumurta alacağım. Tamam, oldu kesin geldim. Tamam. Buyur.
Kahve altın dolapta.
Ellerine sağlık. Vay be. Lan sevdiğim kadınla altlı üstü oturup da bu kadar hasretlik çekeceğim de hayatta aklıma gelmezdi ha. Şu güzelliğe bak. Esin, ne işin var senin burada ya?
Aşık olduğum adamın yanına gidecektim de bu taksi oraya gider mi?
Bu taksi alayına gider. Atla. Hayırdır? Sen böyle şıkır şıkır giyinmiş. Nereye gidiyorsun bakayım?
Aslında beraber gidiyoruz.
Öyle mi? Nereye gidiyoruz?
Şevkat, bizim seninle yapmayı çok istediğimiz ama bir türlü yapamadığımız bir şey var.
Neymiş o?
Öpüşmek. Ya biz seninle daha hiç öpüşmedik.
Yani ne yapalım yavrum? Biliyorsun ne zaman buna niyetlensek hep bir mani çıkıyor yani. Birileri bir maydanoz oluyor mevzuya.
Evet haklısın. Ben de tam olarak bu yüzden kimse bize engel olamasın, baş başa kalabilelim diye buraya geldim.
<clears throat> Yani şu an adeta tüm tribünler nefeslerini tuttu ve yani maçın kader anı diyebiliriz buna. Ne oluyor ya? Sen engel bağımlısısın galiba. Yani hiç kimse çıkmayınca sen kendi kendine mi engel koyuyorsun?
Gerçekten ilk öpücüğümüzün böyle olmasını mı istiyorsun Şevkat? Bir arabanın içinde tıkış tıkış sanki fast food yemek almışız da onu yiyormuşuz gibi.
Ya nasıl olacak?
Nasıl olacak biliyor musun? Böyle seninle ikimiz baş başa güzel bir yemek yiyeceğiz. Sonra romantik bir müzik eşliğinde dans edeceğiz. Sonra böyle ay gökyüzünde gümüş parıltılar saçarken atmosfer çok güzel olacak. Tamam ay opsiyonel yani denk gelirse. Ama diğer ikisini mutlaka yapacağız.
Ya şimdi niye durduk yere iş çıkarıyorsun ki başımıza? Yok yemekti, danstı, ay ışığıydı falan. Ya senin şu yaptığın var ya, 5. viteste yokuşa sürmek yani arabayı. Bırak, atalım boşa, salalım gitsin.
Şevkat ne zaman sen bir şey dedin diye ben yapmak istediğim şeyden vazgeçtim.
Ama bu bir ilk olabilir. Niye? Ya hem zaten baksana, benim böyle yemeğe, dansa falan kıyafetim müsait değil zaten.
Esin onu da düşündü. At bakalım kolunu şöyle arabanın üstüne.
Bu ne ya? Sen bunu ne ara koydun kızım?
Sen orada telefonda beni stalklarken koydum, ruhum bile duymadı.
Ama ben bunu şimdi nerede giyeceğim?
Esin onu da düşündü. At bakalım yine arabanın üstüne kolunu. <laughs> Tamam yok bir şey orada. Bir de atıyorsun ya. Ne sandın? Arabanın üstüne soyunma kabini koydum falan mı sandın?
Kızım vallahi senden korkulur ha. İyi madem.
Ben rezervasyon yaptırdım.
Öyle mi? Vay be. Gözlerine bakmak ne gibi biliyor musun?
Ne gibi?
Sanki bir gezegenin yörüngesine girmişim de oradan hiçbir yere hareket edemiyormuşum gibi.
Esin, ben seni çok özlüyorum. Yani seninle böyle göz göze olmayı, sesini duymayı, seninle böyle sohbet etmeyi özlüyorum.
Sevgilim sanki gurbete gitmiş gibi konuşuyorsun. Altlı üstü oturuyoruz hala, arada bir görüyoruz birbirimizi.
Ama ben istemiyorum öyle arada derede. Ya ben seni bir okyanus kadar yoğun hissetmek istiyorum.
Dans edelim mi?
Ama şimdi sana kilitlenip kaldım, ben nasıl hareket edeceğim ki?
Hadi gel.
Artık bir engel kalmadı herhalde. Ya Esin, sende sensörlü alarm mı var ya? Her böyle yaklaştığımda bir yaygara kopuyor. Ne oluyor ya?
Şevkat dur, adama bir şey oluyor. Ne oldu? Soluk borusuna bir şey kaçmış Şevkat.
Oo, kıpkırmızı olmuş. Bakayım.
Hemen hemlik manevrası yapmamız lazım.
Gemlik manevrası mı?
Hemlik! Anlatacağım ben sana. Kaldır adamı.
Kalk abi kalk.
Ha, bak elini yumruk yapıp arkasına geçiyorsun. Elini yumruk yapıp midesinin üstüyle göğüs kafesini tam altına yerleştir. Diğer elini de onun üstüne. Bir anda böyle yukarıya doğru tek hamlede kaldıracaksın. Hadi.
İyi misin?
Beyefendi iyi misiniz?
Haldun iyi misin?
Hadi geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim ikinize de.
Eyvallah. Yalnız hanımefendi sizden ricam. Beyefendi bir önümüzdeki yarım saat içinde böyle daha ufak lokmalar yerse bizim de bir küçük işimiz var. Tamam. Sağ ol. Bir şey yok ya, adamın hayatını kurtardım da. Ya göya biz öpüşecektik. Gittik el alemin adamına hayat öpücüğü verdik, iyi mi?
Şöyle düşün. Diyelim ki bir romantik film izliyoruz. Ama en heyecanlı yerinde reklam arası girdi. Ama şimdi reklamlar bitti. Kaldığımız yerden devam edebiliriz yani.
Eller yukarı.
Kardeş derdin ne la senin?
Vallahi benim derdim verdim yok kardeşim. Bugün bizim evlilik yıl dönümümüz. Burada oynamayan kalmayacak. O yüzden herkesin elleri havaya. Orkestra ver coşkuyu abi.
Erkilet güzeli bağlar bozuyor. Amanın aman yandım aman. Kirpikleri kalem olmuş yazıyor. Canım canım tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel yandım aman.
Nerede kalmıştık?
Bir ilki gerçekleştirecektik.
Eller yukarı!
Evet, haydi. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dize. Ha bu eller yukarı, o eller yukarı değilmiş, tamam.
Gerçekten eller yukarı.
Evet. Merhaba, kolay gelsin. Cinayet mi vardı?
Benim sizinle bir sıkıntım yok. Benim sıkıntım şu öküzle.
Tamam. Ama hanımefendi şimdi şöyle bir durum var. Bakın lütfen. Şimdi ben bu güzel kadınla... Fakat şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Ben bu güzel kadını bir yıldır öpmeye çalışıyorum da bir türlü öpemiyorum ya.
Sen benim neler çektiğimi biliyor musun kardeşim? Ben saçımı süpürge ettim bu adam için. Kahrımdan öldüm öldüm. Bak sonuç, parayı bulur bulmaz yanındaki genç zilliyi aldı. Peki ben ne yapacağım? İntikamımı alacağım. Birinci yılın sonuncu yılın olacak Eşref.
Ya abla gel. Gel daya beni vur ya. Beni vur bitsin şu çile ya.
Şevkat ne yapıyorsun ya?
Ya bırak Esin Allah'ını seversen. Ne zaman seni öpmeye kalkışsam ilkinde orada kadının kocası boğuluyordu. Gittik onu şey yaptık öyle öpemedik. İkincisinde o hanımın ex kocası gitmiş ayağa kaldırdı bizi bilmem ne yaptı orada öpemedik. Şimdi de abla geldi silah çekiyor. Ne yapayım demek ki öpemeyeceğiz biz gibi. Bitsin gitsin vursun da rahatlayak yani.
Ya niye öpemiyorsun kardeşim, sen salak mısın?
Herhalde bir salaklık var biraz yani öpemiyoruz bilmiyorum yani ama.
Tamam, ben vazgeçtim. Sizin haliniz daha içler acısı. Öp sen kızı. Bir engel olursa ben vuruyorum, buradayım.
De hanımefendi şunları bir ürküt de arkalarını dönsünler bu kadar insan bakayım.
Herkes arkasını dönsün. Önünüze bakın.
Dönsünler ha.
Tamam tamam, ben de bakmıyorum. Hadi çocuğum ver müziği.
Bütün bu olanlar çok saçma değil mi Şevkat?
Vallahi şu anda sadece seni öpmeye odaklanmış durumdayım Esin. Ne oluyor ya?
Biri cama vuruyor.
Öyle oluyor galiba.
Birader uyan.
Allah'ım. İşe bak, rüyada bile öpemiyoruz kızı ya. Gel birader, geç geç. Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.